Selamünaleyküm arkadaşlar. New Holland yetmiş altmış altı S kara kafa traktörün arka tarafını genişleteceğiz. Bakın bu TikTokçu neydi?
Ertan.
TikTokçu Erkan mıydı?
Ertan, Ertan.
Tamam olsun. Zaten ismini duydular. Benim bilmeme gerek yok. Traktörün arkaları dar diyor. Çamurluk mesafesinin iyi olmasına rağmen dar diyor. Neden genişletmek istiyorsun? Devriliyor. Bu motorun görevi ormanlarda iş yapıyor. Bakın neden genişlettiğini ormanda çalışan bir kişiden duydunuz. Devriliyor diyor. Buradaki menteşelerden, yani kollardan sökeceğiz cıvataları. Bayağı kol varmış. Kaç tane kol var acaba? iki, dört, altı, sekiz, sekiz miydi? on mu? iki, dört, altı, sekiz kol varmış. Söktükten sonra jantı azıcık e, burayı buraya getirip azıcık geri çekeceğiz. Sonra yerine alacağız. Genişlemiş olacak. Yani benim hatta traktörümde olduğu gibi tekerlerin yerini değiştirmeye gerek yok. İnşallah iyi bir video olur. İyi seyirler dilerim. Ee, bu arada Fiat altı yüz kırkları dört çeker yapıyorlar. Onların dört çeker yapmaları için bu traktörlerin buradan ön kısmını alıp altı yüz kırka montaj yapmaları yeterlidir. Ayrıca arka kovana ne yapıyorlar? Mesela dört çeker çıkış var orada. Orayı kesiyorlar mı? Bir, bence kovanı değiştiriyor olabilirler. Ya da kovanı komple değiştiriyor olabilirler. Herhangi bir şey yaptı, yapıyorlar ama benim bu konuda bir bilgim yok. Olursa tabii yapanlar bana bunu iletebilirler. Ayrıca çok masraflı olacağını düşünüyorum. Muhtemelen yirmi beş veya otuz beş kırk T L, kırk bin T L arası çıkabilir. Bakın arazi çıkışı var burada. Ya orayı kesecekler ya da bu, bu kovanı buraya kadar bayağı değiştirmeler lazım. Arkayı değiştirip diskli yapıyorsalar o zaman dış kovanları da değiştirmeleri gerekiyor. Bu şekilde önce yaparlar. O halde traktörleri komple değiştirmeleri daha iyi olacaktır yani. Ee, sen yapıyor musun? Senin öyle bir çalışması o var mı diye soranlar var. Arkadaşlar o kadar büyük bir bütçem yok. Yani Edilecek masraf da bayağı yüksek. Bazen altı yüz kırkların çok sevenleri oluyor. Dört çeker olmasını istiyorlar. O ayrı bir zevktir. İmkanı olan, imkanı olan yaptırabilir. Benim şu aralar böyle bir çalışmaya gücüm yetmez. İyi seyirler dilerim.
Ve traktörün arkaları genişlettik. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bu traktörü TikTok'ta çok görmüşsünüzdür. Orman işlerinde çalışıyor. Mekanik traktör, yani uzun ömürlü çalışabilen en güzel traktörler mekaniklerdir. Otomatikler, elektronikler çok sıkıntı olur. Tamam. Nereye kaynatacağız bunu?
Bir yere kadar.
Buraya mı? Sen sen karar vereceksin, ben diyeyim. Buraya mı? Buraya mı?
Buraya.
Buraya olacak. Buraya mı?
Oraya olmaz. En iyi bura.
Böyle iyi mi? Bunu buraya kaynattırıp zinciri buraya takıyorlar. Anlık zinciri. Zincir buraya takıldıktan sonra hidroliğin üzerine veriyorlar. Bir kaldırıyorlar bunu. Önünü böyle yapıyorlar. TikTok'ta görürsünüz zaten. Ve işte kancayı kaynattık. Artık zincir takıp şaha kalkmaya devam edebilir. Değil mi? Değil mi? Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.